Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Lite videosuna hoş geldiniz. Yine Vikendi geldi. Erangel falan yaptım. Bekle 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 gelmiyor abi. Biz de hızlı başla yapınca direkt yine Vikendi'ye düştük. Maalesef. Ama ne yapalım? Bu ele o zaman farklı bir şey yapalım ya bu el. Madem hep Vikendi, hep aynı. Beril Vikendi, Beril Vikendi. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen hep Beril Vikendi. Farklı bir şey göster bize diyeceksin. Dur bakalım. Ne yapsam acaba? Şu an düşünüyorum. Uzi oynayalım. Nasıl arkadaşlar? Hadi Uzi. Uzi challenge. <clears throat> Uzi ile ne kombolayayım? Ne kombolayayım? Ne kombolayayım? Uzi challenge abi. Hadi bakayım. Dexter Morgan 35 indirdi. Ben de onu indireceğim. Bakalım G36 mı Uzi mi? Tabi şansım yine bir bokluk etmezse. O ne lan? Bak. Lan oğlum. Sabit dur, sabit dur, sabit dur. Dur, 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 dur. O duracak. Oğlum ya. Gördü beni. Önümde adam koşuyor ama bunun yüzünden o adama dönemeyeceğim. Bu ne yaptı lan? O kill benimdir kral. Uzi Challenge'la ilk iki killimizi aldık. <clears throat> Yananı görür Allah diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Ah, şunu tak. Molotof alayım bundan geri. Çukurda mı, burada mı? Burada. Beni görmemiştir herhalde. Adam karşıda. Adam karşıda değil, altta. Oğlum nerede bu adam? Dur bakayım bunu tarayacak mı? Bilerek taramadım. Adam orada. Ben taradım, o devamını getirdi anasını satayım. 35 mermiye ölmedi lan. <clears throat> Kaskı 3'tü yanlış görmediysem. Bize 9'luk lazım. Yok lan 2'ymiş kaskı. Ana. Ah ulan ah. Beril de full. Hah bununki 3. Susturucu KNT yok. Ne yapıyor lan bu? 9'luk. Bunda? Bunda yok.
Köprüdeydi, ne yaptı lan? Bir molotof daha alayım. Alamıyorum. Yer yok. Erik sulak. Oy! Uf. Bayağı muhteşemdi ama. Ver kral, ver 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 ver. Sen vektör mektör oynamasan boş ver. Ben yerine oynarım. Biraz daha ver. Tamam. Podvosto köprüsünü kullanacağım karşıya geçmek için. Kullanmayacağım. Hayır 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 hayır. Orada çok kişi şu an siper almış bekliyor. Aynen. Görürsem söylerim. İyi ki gitmedim. Bak bir tane de evde bekliyor anasını satayım. Uzi ile adamı motordan uçurduk be. Çocuğa park ettirdim. Vikendi'de hiç köprü tutmadım bu arada. Uzi ile tutmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Gelen var. Kim deniyor lan bana? Ya öyle bırak ya. Üf. Neyse, Uzi ile bir kilimizi aldık köprüde. Let's go. Biri bana deniyor, sinirlerim bozuldu. O şeyli değil bu arada. Kar 98'li değil. Başkası deniyor. Aynen. Kafasına nasıl çarpmadı o?
Çıkmayacak mısın kral? Bir body. İkiyi de yiyeceksin. Gördüğüm gibi yiyeceksin hatta. Çocuk oturarak yürüyor lan. Ulan be. Ulan be. O köprüden şu an ben geçiyor olsaydım 50 kişi bana deniyordu. Sakin oynayacağım, agresif oynamayacağım. Çünkü Uzi var elimde, çok da güvenmiyorum hani. Mermi biterse sıçtım. Uzi çok hızlı sıkıyor mermileri. Çok hızlı boşaltıyor. Doldurma mekaniği de çok yavaş. Vektör gibi değil. Vektör gibi doldurduğu gibi sıkmıyor. Bu doldurunca biraz şey oluyor. Sersemliyor, biraz bekliyor Uzi. O yüzden yani bir tık yavaş oynayacağım. Geldi. Bak. Bak. <gasps> Ay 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 ay. Ah be. Ah be. Lan suikastı yarım kaldı adamın. Tamam. Diğerleri orada. Sağda bir minili var. <clears throat> O kayaya şimdi gitsem arkamdaki mini kullanan gelecek. Pardon. Gördüm. Ayağına gitti. Body shot.
Piklerse ölecek. Ama üstüm var. Bir arkamdan biri gelecek. Mini kullanan. Bir de bu var. Lan nasıl ölmedi? Medkit basmış. Hadi. Pikle. Oğlum piklemeden vuruyor anasını satayım. Orada birini gördüm. Bu o adam mı diyecektim. Ya yapma be. Abi öbür adam nerede ki? Hala beni lootluyor ya bir de. Bu kadar rahat oynuyor ve öbür adam yok piyasada. Neyse abi. GG. Yapamadık. Bitiremedik.